Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. DHBT 2 sınavı ile alakalı bugün lisans sınavına girecek kardeşlerimiz için deneme soruları çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Öncelikle kanalıma destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Cahiliye döneminde kısas suçları dışında tazminat miktarını belirleyen, en son Hazreti Ebu Bekir'in görev yaptığı kurum aşağıdakilerden hangisidir? Eşnak, Tart ve Hal, Kaseme, Kabile Hakemleri, Engizisyon Mahkemesi. Evet, cevabımız Eşnak olacaktı. Eşnak diyen kardeşlerimi tebrik ediyorum. Tart ve Hal de yine aynı şekilde cahiliye dönemindeki kurumlardan Kaseme, kabile hakemleri, bunların tamamı dördü cahiliye dönemi kurumlarındandır. Tart ve Hal toplum dışı bırakmak demek, kabile korumasından, himayesinden mahrum bırakmak anlamında kullanılan bir tabir. Kaseme, Kabe'de yemin ettirmek, Allah'ın lanetinin üzerlerine olmasına da yemin ediyorlardı. Ona lanetleşme deniliyordu. Kabile hakemleri iki kabile arasındaki anlaşmazlıkları gideriyordu. Engizisyon Mahkemesi ise biliyorsunuz Orta Çağ'da Katolik Kilisesi'ne bağlı en acımasız yargı sistemlerinden birisidir. Öncelikle Fransa'da başladı, sonra İtalya'ya, oradan İspanya'ya geçti Engizisyon Mahkemesi. İspanya'daki Müslümanlar üzerinde baskı yaparak onları zorla Hristiyanlaştırmıştır diyebiliriz. 750-847 tarihleri arasındaki dönem Abbasilerin ve İslam tarihinin en altın devri sayılır. Aynı devirde karanlık çağını yaşayan Avrupa ve Hristiyan dünyası da bu dönemi dünya ilim ve medeniyet tarihi açısından altın çağ olarak kabul eder. Aşağıdakilerden hangisi bu devirde hüküm süren halifelerden birisi değildir? Harun Reşit, Ömer bin Abdülaziz, Mansur, Mehdi, Me'mun. Hangisi hocam? Ömer bin Abdülaziz Emevi döneminin değil mi halifelerinden birisiydi. Yukarıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? El-Mebsut yazarı Serahsi, Hanefi Fakihi Fezdevi, Mezhepler tarihi mütehassısı Muhammed Şehristani. Evet, bunların hangileri doğrudur? Üçü de değil mi? Üçü de doğrudur. Mebsud'un yazarı Serahsi'dir. Hanefi Fakihi, Pezdevi, mezhepler tarihi mütehassısı da Muhammed Şehristani'dir. Abbasiler devri ilmi faaliyetler bakımından oldukça zengindir. Bu dönemlerde yetişenler arasında Türk dünyasında kabul gören ya da aslen Türk sayılan birçok alim ve bilgin bulunmaktadır. Bunlar arasında İslami ilimler alanında eserleri Kütüb-i Sitte arasında yer alan Buhari, Tirmizi ve Nesai gibi hadisçiler yanında bir itikadi mezhep imamı olan İmam Maturidi de bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi Abbasiler devri alimlerinden birisi değildir? İmam Buhari, İmam Azam, İmam Tirmizi, İmam Nesai, İmam Maturidi.
Evet, bunların içerisinde İmam Azam Hazretleri Abbasiler devri alimlerinden değil, Emeviler devri alimlerinden sayılmaktadır. İnsan yeryüzünde halife olarak yaratılmış ve bu hususta da bilgilendirilmiştir. İnsanın tür olarak halife yaratıldığı ve halifeliğe bütün insanların aynı şekilde muhatap oldukları hangi surede belirtilmiştir? Yasin, Alak, Fatiha, Rahman, Bakara. Evet, halife yaratıldığı insanın Bakara suresinde geçmektedir. Dini ilimlerin belirgin hale gelmeye başladığı dönem aşağıdakilerden hangisidir? Hemen böyle soru kökünü okuyup hemen cevaba geçmeyin hocam. Özellikle burada dikkat edin. Videolarımı izleyen hocalarımın bu tür hataya düştüklerini gördüm. Bu yüzden siz aynı hatalara düşmeyin. Muhakkak sorunun tamamını okuyun. Zaten 20 soru sorulacak. 20 soru için size 30 dakika süre veriliyor. 40 soru için 60 dakika süreniz var. Sürenizi sonuna kadar kullanın. Hemen 10 dakikada yapıp dışarıya çıkmayın. Fıkıh ilminin sistematik olarak geliştiği, hadislerin tenkit ve tasnife tabi tutulduğu, bütün bunların sonucu olarak dini ilimlerin belirgin hale gelmeye başladığı dönem aşağıdakilerden hangisidir? 4 halife dönemi, Emeviler dönemi, Abbasiler dönemi, Selçuklular dönemi, Osmanlılar dönemi. Evet, Emeviler dönemi diyen hocalarımı tebrik ediyorum. Fıkıh ilminin sistematik olarak geliştiği dönem Emeviler dönemidir. 4 mezhep imamımızın da yaşadığı dönem. Az önce bahsettik. İmam-ı Azam Hazretleri ne zaman yaşamış? Emeviler döneminde diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de zekatlar Allah'tan bir farz olarak yoksullara, düşkünlere, onu toplayan memurlara, kalpleri Müslümanlara ısındırılacaklara verilir. Kölelerin, borçluların, Allah yolunda olanların ve yolda kalanların uğruna sarf edilir. Allah bilendir, hakimdir buyurmaktadır. Kendilerine zekattan bir pay ayrılması emredilen bir sınıf olan boyunduruktan, esirlikten yani kölelikten kurtarılacak kimseler için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Amiller, fi sebilillah, er-rikab, el-garimin, müellefetil kulüp. Evet, cevabımız ne olacak? Evet, çoğu kardeşimiz bildi. Er-rikab olacaktı değil mi? Er-rikab, boyunduruktan, esirlikten, kölelikten kurtarılacak kimseler için kullanılan kavramdı. Amil, amiller neydi bunlar? Zekat işlerinde çalışan ve çalıştırılanlar demek. Fi sebilillah, Allah yolunda olanlar. El-garimin, bunlar ağır borca batmış kimseler anlamında kullanılıyordu. Müellefetül kulüp, bu da kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar.
Diyebiliriz. Ayrıca burada bahsetmediğimiz en önemlisi zekat verilecekler arasında ne var? Fakirler ve yoksullar var değil mi hocam? Düşkünler. Aynı zamanda yolcular değil mi? Yolculukları sırasında fakirleşenler için İbn-i Sebil diyoruz ona biz. Onları da tekrarlamış olduk. Mekkeliler yeni doğan çocuklarını şehir dışındaki bedeviler arasına gönderiyorlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aynı yöntemle bir süre için süt anne Halime'ye teslim edilmişti. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arapçanın saf halini en iyi şekilde öğrenebilmeleri için, eski Arap geleneklerini öğrenmeleri için, göçebe yaşam koşullarına alışmaları için, yabancı bir kadından süt emmenin çocukları güçlendirdiğine inandıkları için, savaşçı olarak yetişmeleri için. Evet, bunda yine çoğu kardeşim doğru cevabını bildi. Arapçanın saf halini en iyi şekilde öğrenebilmeleri için süt anneye veriliyordu. Okuma ve yazmayı emreden ilk ilahi mesaj sadece peygambere değil bütün Müslümanlara yüklenen bir sorumluluğu göstermekteydi. Bu ayet aşağıdakilerden hangisidir? Fatır, Cuma, Ankebut, Alak, Zümer. Evet, bunun da cevabı Alak suresi ilk 5 ayetidir diyebiliriz. Sahabe döneminden itibaren avam, içtihat yeterliliğine sahip olmayanlar karşılaştıkları meselelerin dini hükmünü öğrenmek için ilim ehline yani müçtehitlere başvurmuş ve onlardan fetva almıştır. Bilmiyorsanız bilenlere sorun ayetine atıf ile meşruluğu temellendirilmeye çalışılan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? İstifta, istihzan, ıstislah, kıyas, kısas. Evet, fetva sormak anlamındaki olan kelime burada, hani bilmiyorsanız bilene sorun, istiftadır. Fetva sormak anlamında kullanılan kavram budur. Kur'an tefsirinde İsrailiyat, Yahudi, Hristiyan ve diğer kültürlerden İslamiyet'e giren rivayetler bütününe denir. Aşağıdakilerden hangisi İsrailiyatın Kur'an tefsirine giriş yollarından biri değildir? İslam düşmanlarının İslam'ın ruhunu kirletmek için kasıtlı olarak uydurup ortaya attıkları rivayetler olabilir mi? Elbette olabilir. Ehli sünnete karşı kişilerin ya da zayıf fırkaların nedir? Bunlar için siyasi maksatlarda uydurdukları rivayetler İsrailiyat yoluyla bize girmiş olabilir. Önceki kültürden kendisini kurtaramayan mühtedilerden gelen nakiller. Evet, bu da değildir arıyoruz hocam. Bu da yine aynı şekilde İsrailiyatın giriş yollarından birisidir. Ehli kitap hanımlarıyla evlenme izninin doğurduğu mevcut ortamda yetişen yorumcular. Aynı şekilde bunu da sayabiliriz. Konunun ehli olmayan kişilerin bilgi yoksunluğundan ortaya atılan rivayetler. Evet, konunun bilgi yoksunluğundan ortaya atılan rivayetleri İsrailiyat içinde sayamayız, değil mi hocam? Cevabımız bu olacak.
Halkı oyalamak, gündemde kalma ve dinleyicilerin beğenisini kazanmak için uydurulan rivayetler. Evet, bazı hikayecilerin gündemde kalmak için değil mi? Ve dinleyicilerin beğenisini kazanmak için uydurdukları rivayetleri sayabiliriz. Sadece kendisinden önceki bir peygamberin kitap ve şeriatını devam ettiren peygamber nebi, kendisine yeni bir kitap indirilen ve yeni bir din tebliğ eden peygamber ise hem nebi hem de Resuldür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ilk Resuldür? Soruyu anladık mı? Evet, ilk şeriatını, yani kendinden önceki peygamberin ne değil, kendi şeriatını getiren, başlatan peygamber Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti İbrahim, Hazreti Adem, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burada ilk Resul Hazreti Nuh Aleyhisselam'dı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendi kavminin dili ile gönderildiğini, dolayısıyla Kur'an vahyinin tarihsel olduğunu geçmişte ilk defa iddia eden fırka Mutezile, Maturidi, Berahime, Ahmedi, Farici. Cevabımız burada Berahime olacaktı. Zemahşeri'nin tefsiri, kelimelerin anlamları, etimolojileri ve gramatik tahlilleri ön plana alarak zahiri anlamı en güzel şekilde tefsir etmesi, Kur'an'ın sanat yönünü belagat ilminin verilerinden yararlanarak titiz ve beliğ bir üslupla ortaya koyması açısından kayda değerdir. Zemahşeri'nin tefsiri, Mutezili tefsirler içerisinde en meşhur olan bu tefsir aşağıdakilerden hangisidir? Yani bir nevi Zemahşeri'nin tefsirini soruyorum. Hemen kolayca El-Keşşaf olduğunu bildiniz hocam. Tebrik ediyorum öncelikle hepinizi. Diğer eserlere de şöyle hızlıca bir göz atalım. Cami'ut Tevil li Muhkemit Tenzil. Bu kimin eseri? İsfahani'nin eseri. Tenzihül Kur'an Anil Metain. Bu da yine Kadı Abdülcebbar'ın eseridir. Gurerul Fevaid ve Durerul Kalaid. Bu da Şerif Mürteza'nın eseriydi. Bunun üçü de Mutezile tefsirlerden hocam. Bunu da unutmayalım. Himyanu Zat ila Daril Meat. Özellikle lisans sınavına girecek kardeşlerim bu esere çok aşina olun. Çünkü bu İbaziye'nin, hariciliğin İbaziye kolu vardı. Ondan günümüze ulaşan ilk tefsir değil mi? Başka tefsirde yok. Ulaşan tefsirlerin ilki. Ama haricilerle bir ilişkisi yok diyebilirim. Çünkü geç dönemde yazıldığı için haricilerin görüşlerini yansıtmayan bir tefsir. O açıklamayı da yapmış olalım. Evet, günümüze gelen ilk tefsir bu. Onu da ek bilgi olarak vermiştik zaten.
Onlar imamların günahtan korunduklarına masum, 12. imamın ahir zamanda ortaya çıkacağına ve Şiileri kurtaracağına Mehdi Muntazar, Mehdi'nin ortaya çıkışından sonra Hazreti Peygamber, Hazreti Ali, Hasan, Hüseyin ve hatta bütün tüm imamların tekrar dünyaya döneceğine ricat, Mehdi'nin dönüşüne kadar düşmanlarından korunmak için kendilerini gizleyip olduklarından farklı görünmeleri gerektiğine takiyeye inanırlar. Temel görüşleri verilen mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Zeydiye, İsmailiye, Cehmiye, İmamiye, Hariciye. Evet, cevabımız İsmailiye olacaktı. Bu soruyu YouTube kanalımda diyorum, Instagram sayfamda paylaşınca bayağı mesaj aldım oradan. Hocam bunun cevabı neden İsmailiye, İmamiye olması lazım? Sen yanlış yazdın gibisinden birçok mesaj aldım. Yüzlerce mesaj. Hemen hemen hepsine dönmeye çalıştım. Öncelikle arkadaşlar sınava gireceksiniz. Çok dikkat etmeniz gereken bir husus var. Soruları çok dikkatli okuyun. Yani iki tane özellik vermiş olabilir. Bir tanesi senin bildiğin ortak özelliktir. Diğeri ayrıcı özelliktir. Aynı bu soruda olduğu gibi hatırlarsanız ön lisans sınavında da akılla ilgili bir soru sormuştum. Hemen Mutezile diye atlamıştınız cevaba ama Mutezile değildi. Maturidi'ydi cevabımız. Burada da aynı şekilde İmamiye diye atladınız ama cevap İsmailiye çıktı. Bir soru çok şey değiştirecek hocam. Alt üstü zaten 40 soru sorulacak. 20 DHBT 1'den 20 tane de DHBT 2'den soruları çok dikkatli okuyun. Şimdi burada bakın. Mehdi'nin dönüşüne kadar düşmanlarından korunmak için kendilerini gizleyip olduklarından farklı görünmeleri gerektiğine, yani kendilerini gizlediklerini söylüyor. Peki İmamiye kendisini gizliyor mu? Öncelikle onu bir düşünelim. İmamiye'de takiye görüşü nedir? Öncelikle İmamiye ilk zamanlarında imamlarını gizliyorlardı. Şöyle, imam kendisini gizliyordu ama sonraları bu takiye neye döndü? Bekledikleri gayip inanç şeyine döndü. Onlar takiye de gayip imamı beklemektedirler. Tamam mı? İmamiye'de gayip imam beklentisi içindedirler. Onlardaki takiye görüşü bu ama İsmailiye'deki öyle değil. Onlar kendisini burada anlattığım gibi gizlemişlerdir. Özellikle Nizari İsmaililer değil mi? Nizari İsmaililerde bu önemli. Ayrıca zaten İsmailiye'de gayip imam inancı da yok. Kafanız karıştı değil mi hocam? Kısacası şimdi şöyle açıklamaya çalışayım. Hani Zeydiye, İsmailiye ve İmamiye bunların üçü de nedir hocam? Şii bir fırkadır, tamam mı? Bunların üçünün Şii olduğunu biliyoruz. Bunların elbette ki benzer yönleri olacak. Bunların içerisinde Zeydiye mezhebi Zeynel Abidin'in görüşlerini değil mi? Onların imametini ileri sürerler. İlk üç halifeyi bunlar kabul ederler. Zeydiye'yi diğerlerinden ayıran. Bu yüzden en çok ehl-i sünnete en yakın olan mezhep de Zeydiye mezhebidir diyebiliriz. Hani onlarda eftal, en faziletli Hazreti Ali var iken meftul ya daha az faziletli olan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'da ne halife olabilir görüşleri var Zeydiye'de. İlk üç halifeyi kabul ediyorlar Zeydiyeliler. Ama İsmailiye, İmamiye bunlar kabul etmiyorlar. Bunlar ayrıcı özellikler hocam. Ayrıca humus vergisinde İmamiye'ye yakın Zeydiye mezhebi. Bunu da bilelim. Beda mümkün değildir Zeydiye'ye göre. Zeydiye fıkıh yönünden de kime yakın? Hanefi mezhebine yakın. Hatta İmam-ı Azam Hazretlerinin Zeydiye olduğunu söyleyenler bile vardır diyebiliriz. İsmailiye mezhebine bakacak olursak onun en önemli özelliği zahir batın ayrımı yapmasıdır. Yani ne demek? Çok önemli bir unsur hocam bu. Yani İsmaili olmayan avam sadece zahiri manayı bilebilir diyor onlar. Batını manayı anlayabilmek için ne yapman lazım? Talim yapman lazım. İmamdan bilgi alman lazım. Tevili çok aşırı kullanmışlar İsmailiye mezhebindekiler. Bunların Mehdi anlayışında İsmail bin Cafer var. Ama İmamiye'de kim vardı? Orada bekledikleri Muhammed bin Hasan el-Eskari vardı değil mi? Onlarda gayip imam inancı var. Bu imam kaybolmuştur onlara göre. Ahiret işte kıyamete yakın zamanda ortaya çıkacak. Gayip imam inancı var bunlarda. Tamam mı hocam? Başka ne söyleyebiliriz? Evet, burada söyleyeceklerim bu kadar. Evet, başka sorumuza geçelim hemen. Fakihler tefsir alanında sadece Kur'an'daki ahkam ayetlerini tefsir etme, mantık ve mantalitesiyle yorum yapan bir akım geliştirmişlerdir. Literatürü Ahkamül Kur'an adıyla anılan ahkam ayetlerini tefsir etme, mantık ve mantalitesiyle yorum yapan akım aşağıdakilerden hangisidir? Fıkıh tefsir ekolü, harici tefsir ekolü, işari tefsir ekolü, mutezili tefsir ekolü, Şii tefsir ekolü. Evet, fakih neydi hocam? Fıkıh değil mi? Fıkıh veren, fıkıh hükümler çıkaran kişilere biz fakih diyorduk. O zaman hemen buradan fıkıh tefsir ekolünden ahkam ayetler değil mi? Ahkamül Kur'an. Hemen fıkıh tefsir ekolü olduğunu umarım yakalamışsınızdır.
Vasıl bin Ata ve Amr bin Ubeyd'in görüşleriyle ortaya çıkmış Mutezile, Abbasiler döneminde gelişme göstermiştir. Mutezile alimleri halifeyi etkileyerek mezhebi resmi ideoloji haline getirdiler. Hatta ehli sünnet alimlerine karşı çeşitli baskı ve şiddet uygulanmasına sebebiyet verdiler. Mutezile alimleri hangi halifeyi etkileyerek mezhebi resmi ideoloji haline getirmiştir? Mervan, Mansur, Muaviye, Me'mun, evet, Mustekfi. Cevabımız Me'mun olacaktı. Hristiyanlıktaki kutsal gün açıklaması eşleştirmelerinden hangisi doğru verilmiştir? Assumption, Katolik Kilisesi tarafından Hazreti Meryem'in bedeninin melekler tarafından göğe çıkarıldığı gün anısına 15 Ağustos'ta kutlanır. Evet, Assumption Hazreti Meryem. Doğru mu bu? Doğru bir ifade. Ascension bu şekilde yazılıyor. Vakti değişken bayramlardan olup Paskalya'dan 40 gün sonradır. Hazreti İsa'nın göğe çıkmasının hatırasına kutlanır. Ascension Hazreti İsa. Evet, bu da yine doğru bir ifade. Annunciation yazılmış. Bakın bu şekilde. Melek Cebrail'in Meryem'e İsa'nın doğumunu müjdelemesi günüdür. Ve 25 Mart'ta kutlanır. Eşleştirmelerinden hangisi doğru verilmiştir diyor. Bunun da üçünün de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara aşina olun hocam. 5 Budist emir olarak bilinen ahlaki davranış kurallarından yasaklanmış ilişkilere girmeyi hem de yanlış fiziksel davranışları içerir. Homoseksüellik gibi eğilimler hangi yasaklar içerisinde değerlendirilir? Yaşayan canlıları öldürmemek, verilmeyen bir şeyi almaktan kaçınmak, duyusal yanlış davranışlardan kaçınmak, yalan söz söylemekten kaçınmak, uyuşturucudan uzak durmak. Evet, bunlar Budistlerin 5 emiridir değil mi? 5 emirlerinden birisi. Ama bunları yaptıkları şüpheli çünkü. Yaşayan canları öldürmemek diyor. Myanmar'da Müslümanları öldürüyor Budistler. O ayrı bir husus. Şimdi burada ne demiş? Yasaklanmış ilişkilere girmeyi burada hangi sınıfına girdiğini soruyor. Bulabildiniz mi? Yanlış fiziksel davranışları içerir. Duyusal yanlış davranışlardan kaçınmak. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet, bunları vermemdeki amaç hocam Budist'in 5 emirlerini şöyle bir hatırlatmış oldum. Kur'an-ı Kerim'deki hitabet ilkelerinden olan onlar gökteki ve yerdeki sınırsız hükümranlık ve düzene bakmıyorlar mı? Ayeti hangi ilkeye işaret etmektedir? Etkili ve güzel konuşmak, insanları düşünmeye yöneltmek, müjdeleyici olmak, uyarıcı olmak, soru cevap tekniği. Evet, bunların tamamı Kur'an-ı Kerim'deki hitabet ilkelerinden ama ayette verilen Verileni soruyorum. Bulabildiniz mi? Bizi ne yapıyor burada? Onlar göklerdeki ve yerdeki sınırsız hükümranlık ve düzene bakmıyorlar mı? Bizi düşünmeye sevk ediyor değil mi hocam? İnsanları düşünmeye yönelttiği için cevabımız B seçeneğidir. Aklınıza şu gelebilir. Hocam bakmıyorlar mı? Sanki burada bir soru soruyor. Soru cevap tekniği olabilir miydi diye sorabilirsiniz. Soru cevap tekniği olamazdı. Sorusu var ama cevabı yok hocam. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olamazdı zaten. Evet arkadaşlar, nihayet bir videomuzun daha sonuna geldik. Sınav günü de yaklaşıyor. Sınava doğru hangi tür videolardan devam edelim? Denemelere mi devam edelim? Yoksa şöyle hızlı bir kavramlar videosu mu hazırlayalım? Çıkması muhtemel kavramlarla alakalı. Görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.